Şileli şair Atılay Erge ile Şile'den Şiirler programımız başlıyor.
Şile'de yaşanan her hatıram, albümler gizliyor sayfalarında. Şile'de yaşanan her hatırayı, albümler gizliyor sayfalarında. Dertleşir dertlerim eşle yarayı, saklıdır anılar kumsallarında. Dertleşir dertlerim eşle yarayı, saklıdır anılar kumsallarında. Kumlarda iz kalmış önceki günde, bir genç kızın ayağı değmiştir kuma. Kumlarda iz kalmış önceki günde, bir genç kızın ayağı değmiştir kuma. Şile'miz cennettir güzelliklerde, böyle güzel yoktur boşa arama. Şile'miz cennettir güzelliklerde, böyle güzel yoktur boşa arama. Şile'de yıldızlar sessiz uyurken, başkadır her şey bir liman burnunda. Şile'de yıldızlar sessiz uyurken, başkadır her şey bir liman burnunda. İnsanı ürpertir güneş batarken, saklıdır anılar kumsallarında. İnsanı ürpertir güneş batarken, saklıdır anılar kumsallarında. Kumlarda iz kalmış önceki günden, bir genç kızın ayağı değmiştir kuma. Şilemiz cennettir güzelliklerde, böyle güzel yoktur boşa arama. Şilemiz cennettir güzelliklerde, böyle güzel yoktur.
Efendim bugün 13 Ocak 2016 Çarşamba. Bugün yine 87.9 Bizim FM Şile Radyo Pro konuğum, çok değerli Şile Emniyet Eski Müdürü Ender Şahin Müdürümle birlikte olacağım. İyi dinletiler diliyorum tüm dinleyicilere ve Ender Müdürüme bir merhaba diyorum. Müdürüm nasılsınız?
Teşekkür ederim Atılay abi. Sizler nasılsınız?
Şükür Allah'a. Bak.
Belli oluyor maşallah. 18 yaşındaki gülümsemeniz var yüzünüzde.
Ay, sağ olasın.
Hele Aylin Hanım bir papatya gibi.
Evet. Ay, çok teşekkür ederiz. Şimdi bugün mümkün olduğu kadar Ender Şahin'in sohbetlerinden daha ziyade şiirlerini dinlemek istiyoruz ve dinlemek istiyor konuklar, siz dinleyenler. Şimdi sizden hemen taze taze bir şiir alalım müdürüm.
Tabii efendim.
Hangi kitabınızdan, nereden?
Üvey Olmuş Duygular kitabının 5 şiir kitabı.
Kaç tane kitabınız var müdürüm? İsimlerini söyleyin.
Tabii efendim. Gönül Bahçemden Şiirler. Bunda sizin çok emeğiniz var.
Estağfurullah.
Bana destek olmuştunuz. Ondan sonraki kitap Üvey Olmuş Duygular. Daha sonraki Saklı Sevdam. Dördüncü kitap Hüzzam Şarkılar. En son kitap Sonbahar Dökülüyor Dallardan.
Evet. Evet hocam.
Şiirimi, tabii.
Evet, lütfen.
Duygularımın hasreti kadın. Bir tesadüf seni karşıma çıkaracak. Gönül bahçemde yeşeren çiçeğim olacaksın. Hiç solmayacaksın. Uzaklardan değil, aynı çatı altında sana mektuplar yazacağım. Onları okuduğunda mutluluk şarkıları mırıldanacaksın. Sabahları sürprizlere uyanacaksın. Duygularımın hasreti kadın. Bir gün sana dokunacağım. Yeniden doğuşumun sebebi olacaksın.
Vay vay vay. Dünyada böyle ekstra bayanlar var mı müdürüm?
Olmaz mı?
Var değil mi?
Bakın size hemen bir sözcük şey yapacağım, sunacağım şimdi. Napolyon'un söylediği bir söz, hanımefendilerle ilgili ama hiç hanımefendiler şey yapmasın bu konuda.
Gönül koymasınlar. Hemen buldum. Nerede?
Gönül koymazlar çünkü Napolyon biliyorsunuz azıcık kafadan sıyırmış bir beydi.
Evet.
Onun için bayanlar <laughs> şey koymazlar, gönül koymazlar.
Diyor ki, güzel bir kadın göze, iyi bir kadın da kalbe hoş görünür. Birincisi pırlanta ise ikincisi bir hazinedir.
Vay vay vay. Ne kadar aslında bütün bayanlar hazine. Pırlanta filan değil, hepsi hazine. Çünkü hepimize çok değerli evlatlar veriyorlar.
Muhakkak ki ben bunu eleştiri maniyetinde zaten şey yapmadım.
Tamam hocam. Peki efendim sizden ikinci şiirinizi hangi kitaptan alıyoruz?
İkinci şiirim en son kitabımdan Gülüşleri Anlamlı.
Evet.
Yani Sonbahar Dökülüyor Dallardan kitabını.
Evet.
Okuyabilir miyim?
Tabii okuyacaksınız.
Teşekkür ederim. Bu sokaktaki evlerin her biri diz yorgunudur. Bilgi pınarıdır sakinleri. Adımlarken sokağı bir asaleti yansıtırlar. Heyecanları debisi yüksek nehirler gibidir hala. Sohbetlerine doyum olmaz. Dinledikçe vakit dursun istenir. Onlar sevdalarının şehrini İstanbul Türkçesiyle anlatırlar. O günlerin şiir şehri İstanbul'un bize hayalini yaşatırlar. Onlar yaşama tutunmuş Yaradan'ın lütfudurlar. Bu sokakta, Yalnızlar Sokağı'nda otururlar. Anılar dolu, gülüşleri anlamlı ve yalnızdırlar.
Ne kadar güzel. Müdürüm siz ne zaman şiire başladınız?
Şiir 1990 yılında Malatya'dayken minik minik yazmaya başladım. Ama Şile'de Emniyet Müdürlüğü'ne görevine başladığımda sizinle tanıştım.
Ha,
Dedim ki size, Atalay abi benim bir demet şiirim var. Ne yapayım, bir ona bir bakar mısın? Kitap haline getirebilir miyiz filan. Siz bir tetkik ettiniz. Dediniz niye olmasın? Bana o cesareti verdiniz ve sizin katkılarınızla ilk böyle çok çok amatör bir duygu içinde ilk kitabım basıldı.
hiç de amatör değil, süper.
Estağfurullah. Sağ olun.
Vallahi öyle. Zaten şöyle, ilk başlangıç çok önemli, sonra arka arkası. Zaten içinizde cevher varmış. Size ilham verenler de var.
Sağ olsunlar.
Değil mi?
Evet.
Ne kadar. Allah ilham verenizi başınızdan eksik etmesin.
Soluk aldığımız sürece devam etsin inşallah.
Evet. Efendim şimdi siz de şiirde ben şunu yazıyorum, bunu yazıyorum filan da ayırt ediyor musunuz? Yoksa tabiata da yazıyorsunuz, bayana da yazıyorsunuz, sevgiliye de yazıyorsunuz.
Tabii. Evet. Ben her şeye aynı mesafedeyim.
Evet.
Ama sevgililer farklı olabilir.
<laughs> Peki hadi bir sevgiliyi oku bakayım.
Nasıl efendim?
Bir sevgiliyi oku.
Vallahi,
Şimdi sayfalarda hangi kitapta <laughs> hangi şiir olduğunun daha önceden hazırlanmış şeyi var, metni var değil mi?
evet.
Sonra bu okuduğunuz şiirlerini birilerine göndermek istiyor musunuz?
Vallahi onu hiç düşünmedim Atılay abi.
Peki.
Evet, değil mi? Şimdi bu sorunu sorduğunuz şeyi şiirle ilgili daha sonraya bıraksak olur mu?
Başka bir zaman. Tabii öyle yapalım. Tamam.
Tamam.
Siz şimdi şu anda gönlünüze ne düştüyse onu okuyun.
Tamam o zaman ben şimdi.
Müdürüm siz telaşlı, telaşlı bir yapıya sahipsiniz.
Vallahi ben biraz sabırsız adamım.
Nasıldır Ender Şahin?
Her şeyin anında olmasını istiyorum.
Meslek icabı mı?
Herhalde o biraz da genlerimde var galiba.
Öyle mi?
Yani biraz genlerimde var. Ben bilemiyorum, böyle her şeyin bir an önce çabuk olmasını isterim. Böyle sürüncemede kalmasını istemem. Hatta bundan dolayıdır ki faturalarımı bile zamanından çok önce öderim.
Ama bu zenginliğe delalet. Faturaları çok önceden evvel ödemek.
Aman üstadım ya, aman aman. Boş durdukça insanı sıkıyor üstadım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sizin bu telaşeci olmanızı acaba Trabzonlu olmanızın da katkı...
Ha birazcık da var tabii, hamsiden kaynaklanıyor olabilir.
<laughs> Hay Allah müdürüm ya.
<laughs>
Hadi.
Evet. Ben sonbahar dökülüyor dallardan gene bir şiir yapacağım.
Evet.
Anılar gülümsüyor Boğaziçi'nden. Sesleniyor Arnavutköy'den, Bebek'ten, Kandilli'den. Kanlıca önlerinde demir atmış bir tekne, çevresinde martılar hayli hareketli. Belli ki deniz bugün bereketli, körfezde sular durgun, gönlüm yorgun, vefalı tek dostum. Anılarımın şahidi, sırdaşım, canım İstanbul'um.
Süper. Çok güzel. İstanbul işte kısa ve öz böyle anlatılır.
İstanbul benim büyük aşkım, Şile küçük aşkım.
Öyle mi? Öyle mi? Ne kadar güzel. Şile'de İstanbul'un arka bahçesi değil, ön bahçesi.
Vallahi Şile'yi ben hiç bir yerle takas etmem, mukayese etmem daha doğrusu.
Evet.
Mukayese etmem. Şile çok farklı güzelliklere, zenginliklere sahip bir yer.
Evet.
Bunun değerini yaşayanlar bilmeli ve bu değeri kaybettirmemek için de ellerinden gelen gayreti göstermeli.
Evet. Peki müdürüm siz hiç birine böyle bir gün geldi, gözlerimde bir yıldızsın bir tanem dediniz mi?
Vallahi
Demiş misinizdir?
demişimdir herhalde ya.
Demişsiniz. Ben bir gün dedim ki bir bayana, gözlerimde bir yıldızsın bir tane dedim.
Demiş.
Bir tanemsin dedim. O da tuttu. Kemal Külah diye bir bestekarımızın eline geçti. Kemal onu Hicaz makamında besteledi. Ayşen Birgör TRT'den okudu. Şimdi onu dinliyoruz. Gözlerimde bir yıldızsın bir tanem.
Gözlerimde bir yıldızsın bir tanem. Seher olur güneş doğar gülemem. Hangi gönül sana sahip bilemem. Sen bendeki saraydasın bir tanem. Uykularda sere serpe sen varsın. Deniz suyu seni sarar bir tanem. Uçan kuşa haberimi sorarsın. Ben gönlünde bulunurum bir tanem. Uykularda sere serpe sen varsın. Deniz suyu seni sarar bir tanem. Uçan kuşa haberimi sorarsın. Ben gönlünde bulunurum bir tanem. Rüya sensin, gerçek sensin bir tanem. Gönül sensin, sultan sensin, inan ki her dudakta tebessümsün bir tanem. Sen gönlümde gerçek aşksın bir tanem. Uykularda sere serpe sen varsın. Deniz suyu seni sarar bir tanem. Uçan kuşa haberimi sorarsın. Ben gönlünde bulunurum bir tanem. Uykularda sere serpe sen varsın. Deniz suyu seni sarar bir tanem.
Kuşam kuşam haberini sorarsın. Ben gönlünde bulunurum bir tanem. Ben gönlünde bulunurum bir.
Efendim ben bu şarkıyı önce bestekarım Kemal Külah'a, sonra solistim Ayşin Birgör'e, eşim Nermin Erge'ye, komşum Serpil Turgut'a, Şile Atatürk Düşünce Derneği Başkanı Hanife Telli'ye, yönetim kurulu üyelerine ve üyelerine armağan ediyorum. Sonra dönüyorum Aylin'e bakıyorum. Bu güzel şarkıyı Aylin'im de çok seviyor kızım. Ona da armağan ediyorum. Annesi Melek Çevik'e armağan ediyorum. Müdürüm size de armağan ediyorum bu şarkıyı.
Teşekkür ederim.
Gözlerimde bir yıldızsın bir tanem.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ne kadar güzel. Estağfurullah. Şimdi biraz evvel bir son şiir hangi kitabınızdan da hocam? Okuduğunuz son şiir.
Bunu...
Evet. Tamam. Peki şimdi müdürüm, şimdi ben size bir şiir daha alacağım. Tamam. Şimdi sizden bir tane kitap, bir şiir daha alayım.
Tabii efendim. Tabii tabii. Şeyde gene üvey olmuş duygulardan kadınım olsun.
Tamam.
Keşkeleri unutup yeniden sevmek istiyorum bir köylü kızını. Ütü yapmasını bilmesin. Çorbayı tuzlu, pilavı lapa yapsın. Ne önemi var? Öğretirim, elleri kınalı olsun. Parfüm değil, Anadolu koksun. Her şeyi paylaşacağım, kadınım olsun.
Ne kadar güzel. Anadolu kadınları böyle değil mi?
Evet, evet,
Elleri kınalı, devamlı hamurlu elleri.
evet. Türk'ün ana kucağıdır aynı zamanda Anadolu.
Ya Anadolu.
Anadolu, evet, büyük Anadolu.
Yani
Milli mücadelenin şaha kalktığı, duyguların pınarlaştığı yerdir Anadolu. Atatürk'ü destanlaştırandır Anadolu.
Anadolu, esasında Anadolu'nun simgesi de analarımız değil mi?
Olmaz mı?
Onların kucakları da Anadolu.
Tabii onlar taşımadılar mı cepheye neleri neleri.
Ya
Çocuklarını feda ettiler. Battaniyelerini çocuğunun üzerinden alıp mermileri sardılar.
İslam.
Sadece vatanın birliği, bütünlüğü bozulmasın, başkalarının emri altında esir yaşamamak için yaptılar o fedakarlıkları. Nurlar içinde yatsın. Hepsinin mekanı cennet olsun.
Amin. Bütün şehitlerimizin. Ender Müdürüm size ne alıyoruz şimdi? Hangi kitabından hangi şiiri alıyoruz?
Şimdi evet. Şimdi Hüzzam Şarkılar kitabında bir kitap, kitabımdan bir şiir okuyacağım.
Dan.
Bunu emekli olduktan sonra, bunun bende hatırası var.
Tamam.
Böyle beni görevdeyken çok böyle her gün arayan, davetlere böyle çağıranlar, ne yazık ki emekli olduktan sonra birazcık böyle baktım, ehvenlediler. Bazılarını aradım. Ondan sonra değişik şeyler alınca, cevaplar alınca bir akşam çok duygulandım. Gecenin saat 1'i mi 2'si mi ne? O zaman Altınoluk'ta oturuyorum. Aldım elime kalemi. Belki 150 satır yazdım bir şeyler. Biraz sinirlendim de böyle. Sonra daha sonra bunun üstünde oynadık oynadık. Sonra belli bir seviyeye getirdim ve bu kitabımda bu şiire yer verdim. Şiirin adı Vefa.
Evet, yalnız bir şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim.
İlave edeyim. Sinirlendim derken sizin yapınız sinirli bir yapı değil. Bunu da antiparantez söyleyeyim.
Evet, bilmiyorum artık öyle mi, bana mı öyle geliyor yoksa?
Yok yok öyle yok.
<laughs>
Vallahi sinirli yapı yok. Sinirli yapınız yok da insan bazen böyle duygulaşıyor. Evet. Ondan sonra ve işte kalemini yazıyor. Tamam mı hocam? Tamam. Şimdi o şiiri alalım sizden.
Tabii efendim. Otururken devletin koltuğunda arayanlar çoktu. Davetler de eksik olmazdı. Bayramlarda telefonum susmaz, tebrik kartlarının sayısı akılda kalmazdı. Bir anda verdim karar, çıkarttım sırtımdan emaneti, terfi ettirdim kendimi deri koltuktan evdeki kumaş koltuğa. Alıştırdım kendimi vatandaşlarla yolculuğa. Aradan birkaç ay geçti, baba seni unutmayacağız diyenlerden çoğunun duyulmaz oldu sesi. Birkaçını aradım öylesine. Toplantıda olduklarını söylediler. Akıllarınca beni ekarte ettiler. Seviyesizliğin böylesi acıttı yüreğimi. Ne var ki sokağın gönüllü bekçisi çok şaşırtıyordu beni. Her gördüğünde ilk günkü gibi kuyruğunu sallayıp sergiliyordu sevgisini.
Ya ne anlamlı, ne kadar güzel. Müdürüm siz çok kitap okuyorsunuz.
Mümkün olduğu kadar boş zamanlarımı kitap okuyarak geçiriyorum. Çok zengin bir kütüphane, yani bayağı bir kitabım var. 1000'in üstünde kitabım oluştu.
Şu kitap bu kitap diye seçmiyorsunuz.
Hayır, bütün kitapları okuyorum.
En son okuduğunuz kitap?
En son okuduğum kitap, ikinci defa okuyorum bu kitabı. Ve bunu bütün dinleyicilerime, bütün Türk halkının okumasını tavsiye ediyorum. Sivri Örümceğin Ağında. Yazarı Mustafa Yıldırım Beyefendi. Ulus Dağı Yayınlarına ait 21. özel basımını okuyorum ben. Daha önce 5. basımını okumuştum. Rahmetli Atilla İlhan Hocam bu kitapla ilgili şu ifadeyi kullandı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. İnşallah.
Tokat gibi bir kitap.
Demiş.
Ve bunu herkese tavsiye ediyorum. Lütfen okusunlar bu kitabı.
Tokat gibi kitabın adını bir daha söyleyin.
Sivil Örümceğin Ağında.
Sivri.
Yazarı Mustafa Yıldırım Beyefendi.
Tamam. Mesaj alınmıştır.
Evet, bir de şunu ifade edeceğim. 12 Ocak Salı günü İstanbul'umuzun Sultanahmet Meydanı'nda meydana gelen terörist saldırıda hayatını kaybeden tüm o insancıklara, insanlara rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Bütün yaralılara da Allah'tan acil şifalar diliyorum.
Şifa olsun.
Böyle bir saldırının inşallah son olmasını diliyorum.
İnşallah.
Ülkemiz acılar içinde, her gün şehit haberleri, üstelik bir de bunlar fevkalade böyle bir şeyden geçiyoruz, bir tünelden geçiyoruz. Yalnız şunu şey yapmak istiyorum, arz etmek istiyorum. Asla karamsar olmayalım. Bu yağmurlu, karlı günler bir gün son bulacak.
İnşallah.
Yağmur ne kadar şiddetli yağarsa yağsın, ya toprak ananın karnında kaybolacak, çekecek veyahut da sel olup akacak. Kar ne kadar kalın yağarsa yağsın, bir gün eriyecek. Toprak ananın koyunu almayanlar akıp gidecek. Bulutların arkasından muhakkak güneş doğacak.
Doğacak.
Yıldızların arasında muhakkak ay gülümseyecek.
İnşallah.
Gece denizdeki yakamozların pırıltısı, parıltısı ruhumuzu okşayacak. Onun için ben buradan tüm halkıma, milletime, Şile'yi sevenler, Türkiye sevdalılarına diyorum ki karamsar olmayın. Bu kötü günler, bu acı günler bir gün bitecek.
İnşallah.
Bitmeseydi o işgal kuvvetlerinin yedi düvelle ülkemizi işgal ettikleri o günler bitmezdi.
Evet. Evet hocam.
Türkiye düşmanlık eden, Türkiye tuzak kuran, benim askerimi şehit eden, polisimi öğretmenime kıyan, tesislerimi yok edenler muhakkak bir gün ilahi adaletin karşısında hesap vereceklerdir.
Evet. Katılıyorum.
Çok sağ olun.
Şimdi müdürüm size bir şey soracağım. Siz hiç Yalçın Benlican diye bir İzmirli şair abimiz var.
Buyurun efendim.
Bir de Bilge Özgen diye bir bestekar abimiz var.
Evet efendim. Ben çok saygı duyduğum bir insandır Bilge Özgen Beyefendi.
Yalçın Benlican bir gün tek kurşunda vuruldum demiş.
Evet, buyurun efendim.
Bilge abi de bir çok beğenmiş ve bestelemiş.
Evet.
Aylin kızım da bunu çalacaklar.
Harika bir şarkıdır.
Kıymetini bilemedik sevginin. Gurur adlı bir zalime kul oldu. Tek suçlusu kader değil bu derdi. İki ateş arasında kül oldu, kül oldu, kül oldu. İki ateş arasında kül oldu, kül oldu, kül oldu. Kül olduk, olmaz canım böyle sevmek olmaz ki. Aramızda kan davası var sanki. Öyle hazin anlatılmaz bir hal ki. Tek kurşunla bir bedende vurulduk, vurulduk, vurulduk. Tek kurşunla bir bedende vurulduk, vurulduk, vurulduk. Dargınlıkla geçen günü kâr saydık. Af dileyip barışmayı arsaydık. Ayrılmazdık aşkı bilmiş olsaydık. Sen bir yana ben bir yana savrulduk, savrulduk, savrulduk. Sen bir yana ben bir yana savrulduk, savrulduk, savrulduk.